Arkadaşlar abimiz benim yakın bir dostum Cihan abi, Cihan Timur abimizin aracına performans yapacağız. Yaptık daha doğrusu. Bir boğaz kelebeğimizle oksijen sensörümüzü ve hava akış metremizi ve MAP sensörünü temizleyeceğiz. Aracımızın külbüratör kapak contası gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere leş gibi. Bakın erimiş. Hiçbir şey kalmamış. Ben bir şey daha izah etmek istiyorum. Buji gözlerini görüyor musunuz? Bujilerinizi çabuk bozmanıza birebir bu bak buraya da yağı da depmiş ve bobininizi de yakmaya birebir bu conta zararlı. Yani zararlı derken bu conta değişecek. Bobininizi bozmamanız için, bujilerinizi korumanız için bilginiz olsun. Bu arada tabii kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Benim bunun nasıl söküldüğüne dair YouTube'da videom var. Kendi aracımda garajda kışın karda yaptığım bir videom var. Oradan görebilirsiniz. Yani uzun uzun video çekmeme gerek yok. Bu aracımızda işte EGR'sini falan temizleyeceğiz. Boğaz kelebeğini, hava akış metreyi, MAP sensörünü, gaz pedalını ve hız sabitlemesini aktifleştirdik. Böyle böyle biraz da kablo tesisattan da toplanacak yerler var. Onları toparlayıvereceğim. Aracı en son mermiye çevireceğiz arkadaşlar. Tabi bu arada kaput bagaj amortisör kaput amortisörü patlak olduğu için de kafamız ara ara düşüyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, videomda beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Paylaşım yapmayı unutmayın. Çünkü ne kadar like atmak, beğeni yapmak, paylaşım yapmak bana o kadar faydanız olur. Çünkü daha çok ben YouTube'da videolarımı paylaşma şeyim artıyor. Bana da bu konuda yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Yaptıktan sonra da performans testimizi de yapacağız. O zaman da bir video çekeceğim. İkisini de birleştirip servis edeceğim arkadaşlar. Beni takipte kalın. Arkadaşlar gözleri temizledik. Gözleri temizledikten sonra bakın arkadaşlar, çıkan bujiyi göstereyim size. Pislik, kararmış kurum. Bak bir tane daha buji göstereceğim. Yine GM'nin bujisi de. Allah'tan bunlar GM çıktı be. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buji dibinden karartmış. Buji bak, kurumu görüyor musunuz arkadaşlar? Kurum.
Bak. Kuruma bakın. Bak. Bu yağlanma oradaki yağdan dolayı. Dişlerin, şu dişlerin yağlanması oradan dolayı. Ama bujinin etrafındaki kurumu görüyor musun? Artık ateşleme ömrünü bitirmiş. Bir bak. Yine biz aynı çift tırnak GM'nin bujisini takıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Ben şöyle göstereyim. Yine aynı bir takım buji. Bak. Aynı orijinali GM'nin. Tamam mı? Bir saniye çıkaramadım. Evet. Bakın arkadaşlar. Yes'nin buji. Bujimize yeni bujiyi takacağız. Eski bujileri çıkaracağız. Neden dedim? Yağlanma şu diplerde kararma yapıyor. Ve bujinin porselen ömrünü bitiriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi abim de bir taraftan temizliyor. İşleme devam edeceğiz arkadaşlar. EGR'si osu busu devam edeceğiz. Ama şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın kalp işareti var orada. Kalp işaretine dokunun. Parmak işaretine şu işaret falan var. Beğeni işareti. Ona dokunun. Yorumlarınızı bekliyorum. Tabi saygısız bir yorum olmayacak. Abartılmamış bir yorum olmayacak şekilde. Elimden geldiği sürece herkese yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın kanallarıma. Instagram, TikTok, YouTube hepsine bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik hayırlı akşamlar diyelim. Evet arkadaşlar, şu an tesisatımızı saracağız bez bantla. Koruma kablolara bir bak. Bakın arkadaşlar bak. Hele, hele şunlara bir bak. Bak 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 bak. Şöyle göstereyim. Nasıl dağılmış bak. Gitmiş paramparça. Ha bu arada hani aracımıza motor içine yağ kokusu geliyor diyoruz ya. Bu gözler yağda olduğu için geliyor. Bu külbüratör kapak contasının altındaki conta içeri şu alana yağı verdiği için geliyor. Burayı bez bantla saracağız arkadaşlar şimdi. Sonra da temizliklerimizi yapacağız. İşleteceklerim bunlar. Kanalıma abone olmayı yine unutmayın. Komple tesisatı elden geçiriyoruz. Saracağız, toparlayacağız. Burası aynı bağırsak gibi. Buralar bağırsak gibi. Sonra yerleştireceğiz. Çiçek gibi çıkacak.
Arkadaşlar üst kapağımızı kapattık. Tabi contalar haliyle çıkacak. Bu sıvı conta kuruduğu zaman abim maket bıçağıyla kesiverecek kenarına. Neyse. Şimdi boğaz kelebeğinin temizliği, EGR temizliğine gireceğiz. Ondan sonra kapağı kapatacağız. Bir de şu kenarın tesisatını toparlayayım. Sonra teste çıkacağız. Tabi dağıldık. Onları falan toparlayacağız. Teste çıkacağız arkadaşlar. Bu arada dipnot. Bakın. Kablolar ne alemde. Kopuk. Bak. Yani koptu kopender. İletişim az. Bu tabi haliyle araçta tepkime şeyi fark ettire. Bunu biz tamir edeceğiz. Lehimleyeceğiz oraya. Ondan sonra aracımıza da tesisatını sarmış olacağız arkadaşlar. Yani diyeceğim şu ki araca bakımlı araç her zaman iyi araçtır. Bakımsız araç her zaman kötü araçtır. Yani aracınıza bakarsanız mermiye döner. Evet. Cihan abim de yazık buralarda uğraşıyor. Allah razı olsun. Aracımız tabii Kütahya plaka. Mermiye çevireceğiz Allah'ın izniyle. Sacını iptal et, yani saçta iptal etmişler. Ben buraya oydum. Normalde buradaki deliğin iptal olmaması gerekiyor. Bu deliği iptal etmişler. Hangi akıllı yaptıysa. Bu araç dizel değil kardeşim. Bunu iptal etmeyin. Bu araç benzinli araç. Bir. İkincisi yani EGR'si aşırı pis değil iptal ettikleri için. Hafif şuralarını biz temizleyeceğiz şimdi. Kurumunu şey yapacağız. Tabi bir de katalizörünü de abim sonradan dolduracak. Euro 4 porselen katalizörle. Ve bu araç tertemiz olacak. Bakalım şimdi boğaz kelebeğinde geleceğiz birazdan. Bir de oraları göreceğiz. Devam edelim çalışmaya. Arkadaşlar boğaz kelebeğimizin parlak hali. Uf. İyi. Bir de artı boğaz kelebeğimizde burada değil de şuradaki delik. Bakayım. Ben buradan görebileceğim mi? Çok az bir şey açık şu küçük delik. Arkadaşlar bu küçük deliği ben size şöyle göstereyim. Bakalım. Evet açık. Evet oradaki delik çok dar ve açık. İşte şuradaki delik abi. O tıkalı oldu mu sallama yapar rolanti. Ve contamız da kemik gibi ve kuskuru. Yani kuskuru dediğim ip ince yani. Kemik gibi olmuş. Bunu da değiştireceğiz tabi. Şimdi biz bunu temizleyelim, takalım. EGR'mizi iptal edilen EGR'ye devreye aldık. Sadece kabloları kopuk. Bir ikisi şu dipte.
Şöyle göstereyim. Netleyemedim. Odaklandı. Ha, şu iki kabloyu lehimleyeceğiz. Sonrasında geri toplayacağız artık. Motor işi tesisatımızı falan hep sardık arkadaşlar. Buraları şöyle derledik, topladık. Şu tesisatları toparladık. Cinciye döndü araba. Evet, devam temizliğe. Arkadaşlar boğaz kelebeğimiz tertemiz oldu. Şuna bak, cincik gibi. Contasını da kestik. Şimdi toparlayacağız. Sonra da EGR kademe kademe gidiyoruz işte. Durumlar böyle. Gecenin bir vakti mesaiye devam. Yapacak bir şey yok. Cihan abim hatırına. Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar herkese. Şimdi aracımıza teste çıkacağız. Aracımız Vectra C. Biz şeyi yaptık. Performansımızı yaptık. Külbüratör kapak contasını değiştirdik. Sonrasında tesisatı toparladık. EGR iptal olmuş EGR'yi devreye aldık. Falan filan bir sürü yapılan işlemleri yaptık. Koçum benim be. Evet. Şimdi klimayı açık devreye alıp bir deneme yapacağız. 140 vurmayacağız ama ve sigorta bayırına bir vuralım. En azından o işleme girmiş olsun. Şimdi ben şurada kenarda duracağım, abime vereceğim. Klimayı devreye alacağız. Cihan abim geçecek. Evet abi. Geç abi. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen klimayı devreye sokuyorum. Şu autodan çıkaralım bunu. Evet. Tamam. Run. Şimdi Air Connection. Tamam. Şu an aracımız klimada. Yürü abi. Kapı kapanmadı. Birbirimizin kapısı kapanmadı. Ha dur. Şuranın ışığını yakma şey yapmışız. Nasıl abi?
Abi iyi. Uçuyor.
He?
Uçuyor.
Uçuyor. Dur müziğimizi kapatalım.
Evet.
Evet. Ve şu an klimamız açık.
Yani o yani şu an
Şu an klima açık arkadaşlar.
Biz şimdi fazla soğuk diye 3'e getirdik. Eko'da. Evet, soğuk soğuk geliyor. Abi şuradan sigorta rampasına bir zorlaya bakalım. Şuradan yeşil SX'in oradan git abi. Yavaş. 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 Sola dön abi. Evet. Karşıya. Yolu şöyle çekelim biz de. Bas bakalım. Bas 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 bas. Gaz kesiciye giresiye kadar bastıracağım ben sana da. 140 vurmayacağız. Sadece sigorta rampasını vuracağız arkadaşlar. Çünkü abim de işten geldi yorgun. Ben de yorgunum. Sadece klimada rampada çekip çekmediğini abim bir görsün. Şu an 2'ye al abi.
Aldım abi.
Evet. 2 ile devam et. Devam et abi. Bak 2 ile. Klima açık böyle yapıyor muydu Cihan abi?
Yok, yapmıyordu, yemiyordu ki.
Yemiyordu. Klima açıkken bir de.
Evet.
Bak şimdi 20'ye düşeceksin. Sağ sinyal ve ha, bu öne geçiyor.
Geçsin abi.
Geçsin. Evet.
Şu anda 2'de zaten.
2'deyiz şu an. Yapıştır abi. Yapıştır abi. Yapıştır, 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 yapıştır. Evet, klimada açık, rampada araç solluyoruz. Böyle var mıydı?
Yok abi.
Evet.
Atsa 3'e atacak.
Açacak da önümüzde araç var. Yine 2 ile yapıştır abi. Nasıl toparlıyor bak. Rampada 3'e atacaktık burada da.
Evet. Araç çıkınca
Araç çıkınca kaldı. Böyle var mıydı önceden?
yok da bayılıyordu.
Bayılıyordu.
Çekmez yani.
Bak gazı bıraktı, basıyor. Ver al ver yapıyor. Bana mısın demiyor. Ve bu araç klimada açıkken yapıyor.
Evet. Alnım dondu yalnız.
He, hemen kapatalım.
<laughs> Alnım dondu vallahi, buyduracaksın sen bizi.
Tamam abi. Buradan kavşaktan dön. Şimdi sola dön. Evet. Klimadan çıkarttık run. Soldan git abi. Evet. Şimdi Eko'yu aldık. Low High'ye getirdim. Isıcağı aldık. Evet.
Evet arkadaşlar. Yani benim diyeceklerim, yaptıklarım bunlar. Herkesi bekleriz Kütahya'ya. Abim zaten Kütahyalı. Aracı mermiye çevirdik Allah'ın izniyle. Yağ kaçaklarını üstten giderdik. Alt tarafları bilmiyorum. Alt taraflara girmedim. Set var abi. Zapt edemiyorsun değil mi?
Yok abi.
He? <laughs>
Yani sağırmışmış araba.
Şimdi ne oldu?
Şimdi uçuyor, uzuyor yani.
<laughs> Uçuyor, uçuyor değil mi?
Evet, uzuyor araba yani.
Evet. Sen bunun katalizörünü de doldurttur.
Yani
Katalizörünü doldurduktan sonra bu araç yakıtı da azalır. Bir de ön takım ayarı yaptır.
zaten yani buna yol arıyor şimdi bu.
Yol arıyor değil mi?
Evet abi.
Evet, yol arıyor. Bizim aracımız. Yani ben yapıyorsam bu şekilde.
Şimdi yol arıyor. Bizim yollar biraz sıkıntılı olduğu için tam basamıyoruz.
Evet. Basamıyoruz. Bizim diyeceklerimiz bu kadar.
Eline koluna sağlık ustam.
Allah razı olsun abim benim.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar.
Ne olacak abi?